Renk pigmentleri o kadar açılmış ki hemen tutunamıyor boya. Saç böyle kapakları olan sarıda uzmanlaştık ama sarı kumral ya da küllü bir kahve istiyorum derseniz o zaman içerisinde kumrala dönüş serüveni. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi şöyle bir video yapacağız ve bunun herkese çok faydalı olacağını düşünüyorum. Nedir bu? Benim şuradaki saçlarım gibi sarı olan saçların kumrala dönüş serüveni. Çünkü neden? Çünkü bu saçlar hemen koyulaşmıyor. Renk pigmentleri o kadar açılmış ki artık ona bir anda koyu bir boya sürdüğünüzde hemen tutunamıyor boya saça. Bunun biraz detaylarından bahsedeceğim doğal olarak çünkü anlaşılır olması gerekiyor. Çünkü biraz alışıldığın dışı biraz daha teknik bir kısımda ilerleyeceğiz. Şimdi önce şöyle anlatayım ben size basitçe. Ben saçlarımı boyamaya başladım. Açık tonlara, işte sarı tonlarına. Bayağı bir deneyimim, tecrübem oldu kendi saçımda da, çevremdeki insanların saçlarında da. Keza sizde de birebir yaptığımız konuşmalarda veya sizin geri dönüşlerinizde bu bildirimleri alıyorum. Sarıda uzmanlaştık ama sarıdan koyuya dönüş konusunda henüz uzmanlaşmamıştık. Ne yaptık? Sarıdan kahve tonlarına dönüşte direkt koyu bir kahve, yani bana göre en koyusu 7.1 ki hani çok açık, yani şu tonlarda sarı kullanan birisi için diplerin 7.1 olması bile çok koyudur. Ne yapardım diplere? Yarım tüp 7.1 kullanıyorsam işte yarım tüp 8, 9, 10 kullandığım oluyordu. Önceki videolardan bakarsınız tonlamalara. Hangisini kullandıysam orada hepsini detaylı bir şekilde yazdım, gösterdim, anlattım, uyguladım. Şimdi bizim daha önce hiç deneyimlemediğimiz şey şu kadar sarı bir saçı istediğimiz tatlı, kumral, kahve tonlarına çevirmeye çalışmak. Biraz daha koyu bir ton aslında. Yani direkt bir renk ismi vermek istemiyorum. Benim istediğim tek şey burada güzel yansımasının olmasını istiyorum. Bunu da nasıl anlatabilirim? Görsel ekleyebilirim belki sağa sola bir yere. İşte bunun gibi olmasını istiyorum saçımın. Bu tarzda böyle doğal yansımaları olsun istiyorum hem de daha sağlıklı dursun. Daha çok makyaja ihtiyacım olmasın artık. Daha canlı, dinamik ve kendi saçıma yakın bir ton olsun ki dipleriyle de çok uğraşmayayım. Böyle bir niyetle ben bu yola çıktım. Ne yaptım? Önceki kısımlara ve yer vereceğim şimdi neler. Ama işte istediğim gibi olmadı. Geldiği nokta bu. Yine bu şekilde açıldı kendi kendine. Boya aktı üzerinden ve gitti. Tabii ki bunların hepsi deneyim. Yani deneyimle oluyor böyle şeyler. Deneyerek öğreniyoruz. Hepimizde olduğu gibi. Ben de çokça deniyorum herhalde. Sizinle de paylaşmak istedim bunu. Aynı durumda olanlar için ki son dönemlerde çok fazla mesaj geliyor. Oradan da anlıyorum. Sarıdan koyu tonlara artık kendi dip renklerine geçmek isteyenlerin sayısı oldukça fazla. O yüzden bu videonun da işe yarar bir video olduğunu düşündüğüm için kayıt altına almak ve sizinle de paylaşmak istedim bunu uygularken. Ne yapacağım? Öncelikle saçın fiziksel yapısını öğrenmemiz gerekiyor. Saç böyle kapakları olan düz bir çubuk gibi düşünün. Her bir kapakçığın altında da uyguladığımız keratinler o kapakçıkların altına girebiliyor veya yağlar, bakım yağları girebiliyor. Uyguladığımız boyalar girebiliyor. Peki açıcı yaptığımızda ne oluyor? Açıcı yaptığımızda da o kapaklar artık içine ürünü alıp kapanmaya çalışan kapaklar kapanamıyor ve böyle böyle açık açık gittikçe açılıyor. Açıcının artık yoğunluğuna göre bu şekilde açılıyor. Ne oluyor? Saçta kopmalar meydana geliyor. Hatta eğer bilinçsizce uygulanmış ya da gözden kaçmış, fazladan beklemiş bir durum varsa açıcı gibi, bu durumlarda esnemelere kadar gidebiliyor saç. O zaman da yapısını tamamen kaybetmiş oluyor ne yazık ki. Sarı da neden kahverengi ya da koyu renk boya tutmaz? Sarı renk çünkü açılmış, bu kadar açılmış bir saç teli direkt kahveyi ya da koyu bir tonu, işte 5.1, bu şekilde 4.1, hani bunların ikisi de koyu tonlar diye gösteriyor, veya 6. Uyguladığımızda direkt bu tonları neden tutmaz? Çünkü artık onun alt tonu gitmiştir o saçın. Nedir alt ton? Altını dolduracak bir, yani sanki şey gibi düşünebiliriz. Yağlı boya yaptığımızda tablonun olmaması gibi düşünebiliriz. Yani boyayı istediğin kadar sür oraya, bir etkisi olmayacak. Bu doğru bir örnek mi bilmiyorum. Aklıma gelen şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani önce altını doldurmak gerekiyor. Sonrasında ana renge geçmemiz gerekiyor. Ana rengimiz ne olacak? Eğer kahve tonlarda bir saç, kumral tonlarda bir saç istiyorsak o zaman alt tonumuzun turuncu renk skalasında olması gerekiyor. Kızıl değil, turuncu. Dolayısıyla yoğun bakır gibi tonlar kullanılabilir. 7.47 varsa 7.45, 7.46 bunlar da yine olabilir. Benim bugün kullanacağım 7.77. Bu da oldukça yoğun bir bakır ama ben bunu 6 ile karıştırarak uygulayacağım. Sadece sarı bölgelere, daha sonrasında diplere kadar çıkacağım. Önce sarıların bir alt tonunu oluşturmak istiyorum. Böyle saçımız bakırımsı bir ton olacak ilk başta. Daha sonrasında ikinci step'e geçip artık koyu istediğimiz tonu. Bu istediğimiz ton bizim 7.1, 7.11'de olabilir, 5.11'de olabilir, 4.11'de olabilir. Ne istersek artık bundan sonrasında uyguladığımızda saç tutacaktır. Yani bu bahsettiğim şey arkadaşlar yıpranmış saçlarda da uygulanabilir ama tabii ki iki aşamalı olduğu için daha çok yıpratacaktır. O yüzden buna biraz özen göstermek gerekiyor. Saçın yine ben her zaman kullanıyorum biliyorsunuz, takip edenler biliyor. Mutlaka boyanın içerisine keratin veya bakım yağları ekliyorum. Ama çok yıpranmış saçınız varsa eğer o zaman onu önce toparlamaya, sonra bu işlemleri yapmaya bakın derim. Benim önerim bu şekilde olur. Eğer saçınız çok yıpranık değilse, halen boyayı kaldırabilir diye düşünüyorsanız o zaman uygulayabilirsiniz. Umarım güzel sonuç alırız. Ben de şimdi başlayacağım. Şöyle yapayım. Önce saçımı açalım. Saçlarımın şuralarına kadar gördüğünüz gibi buradan sonrası artık açıcı görmüş saçlar. Hatta açıcı bile görmedi buradan sonrası. Direkt 10.1 direkt açıcı görmese bile boyayla dahi olsa açılmış olan kısımlar buralar. Bu kısımlarda da hiç açık ton yok. Saçların bu kısımları neden bu kadar sarı? Neden buralar bu kadar turuncu? En son yaptığımız boyadan sonra ben tüm saça 7 tonlarında bir boya uygulamıştım. 7.1 veya 7.11. Ondan sonraki hali bu şekilde. Ama ben tabii ki hiçbir alt ton uygulaması yapmadım. O zaman bu bilgiye de haiz değildim. Şimdi artık biraz daha bilinçli bir şekilde ilerleyeceğiz. Tecrübelerden yola çıkarak artık bir alt tona geçeceğiz. Alt tondan sonra kahve tonlarına, biraz daha kumral tonlara geçeceğiz. Şimdilik bu şekilde hemen 7.77 ile şu sarı kısımları boyayacağım. 7.77 de bu şekilde. Yani bunlar çok işe yaramıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü her saçın yapısı farklı, aldığı boya farklı miktarı yani. O yüzden buradaki renkler gibi olmuyor her zaman. Ama benim istediğim ton zaten hani şöyle bir bakır, şöyle bir tona geçmek gibi bir niyetim yok. Sadece altta bir baz oluşturmak istiyorum. Çok yoğun bakır olursa da ne olur? Bu sefer çok koyu olur üstüne uygulayacağımız boya. Yani 7.1 bile kullansak çok koyu durur. Altına uyguladığımız baz o yüzden önemli. Bunu biraz açmak adına boyalar ekleyeceğim içine. Başlayalım. Kabımızı aldık. Fırçamız burada. Eldivenimiz var mutlaka. Boyamız var. 7.77 ve 6. Keratini de ekleyelim. 5 pump ekledim.
Evet, saçlarımızı boyadık. Diplere tam getirmedim. Sadece mümkün olduğunca sarıların olduğu kısımlara, yani dipin dışında uçlara doğru böyle getirdim. Ve biraz açılmış olan yerlere. Yarım saat bekletiyorum. Belki 40 dakika olur. Deneyeceğim hafif sıyırarak. Sonra yıkayıp gelelim. Nasıl olmuş? Bu haliyle bile güzel. 7.77 ve 6.0 birebir oranda karıştırmış olmamıza rağmen böyle bir sonuç elde ettik. Bu haliyle bile bence çok güzel bir renk oldu. Bu halde kullanmak isteyen olursa sarının üzerine şu iki tonu karıştırarak diplere kadar yayarak böyle kullanılabilir. Şimdi istediğimiz tona geleceğiz. Kahve tonuna geleceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Ben bu sefer 5.11 kullanacağım. Şöyle bir boya. Ve 5.11'i biraz daha nötralize etmek için 5.11'i nasıl nötralize edeceğiz? Nokta 11 olduğu için çok küllü. Ben çok küllü olmasını istemiyorum. Bu sebeple hem biraz koyu olsun diye 5.11, yoksa 7.11 de kullanabilirdik bu saça. 6 ile karıştıracağım. 6.0 ve 5.11 karması. Bu kez nasıl yapacağız? Diplerden başlayarak tüm saça yayacağız ve bitireceğiz süreci. Tekrar bir karışım hazırlıyorum ve boyuyorum. Bu tonun üzerine arkadaşlar eğer siz isterseniz 7.1, 7.11 kullanabilirsiniz. İstediğimiz sonuca ulaşırız. Veya isterseniz 5.11, 4.11. Bunlar neden birli rakamlar söylüyorum peki? Çünkü zaten altımız şu anda alt tonumuz bakır olduğu için ister istemez o 11 akacak bir süre sonra ve daha doğal bir görüntüye kavuşacak saç. Ben yine de 11'i 11 olarak bırakmayacağım. Mesela 5.11 kullanıyorsam şu boyayı, bunun yanına 6'yı da ekleyeceğim. 6.0. Bunda bir yok artık. Yani bunda bir küllülük yok. Bu sebeple biraz daha doğal, biraz daha güzel bir yansıması olacak. Bu sizin de aklınızda bulunsun. Evde boyayanlar için tek bir rengi alıp boyadığınız zaman kuaförlerde gördüğünüz ışıltılı yansımalar var ya, hani farklı farklı yansıyan güzel saçlar. Hani bunu boyayla yapamıyorum ben, marketten aldığım boyayla yapamıyorum aynı tonu dediğiniz. Çünkü orada kullanılan birkaç tonun doğru oranlarda karışımının saça uygulanması ve doğru bir alt zemini hazır olan saça uygulanması. Biz burada ne yapacağız? 5.11 ile koyulu alacağız. 6.0 ile doğal yansımayı alacağız. Az bir şeyde 10.72 ekleyerek böyle morumsu, yani tabii ki mor değil. Bir önceki videoma mesela gidip bakarsanız görürsünüz. Oradan da çok tatlı bir yansıma daha alacağız. Yani istediğimiz aslında yansımaları böyle farklı çeşitler kullanarak almış oluyoruz. Hani tek bir boyayla aynı şeyi elde edemez miyiz? Edemeyiz. Zengin yansıma için istediğiniz yansımaların boya karışımına eklenmiş olması gerekiyor. Hiçbir boya yok ki içerisinde zengin tüm istediğiniz yansımaları barındırabilsin. Bu boyaların hepsi temel alt ton, üzerine boya, renksiz bir boya, üzerine çok az bir renk Ve sonrası da şu artık noktadan sonra yazan kısım. Hani burada mesela 5.11, işte 11 ne? Küllü, biraz küllü 1, ilk bir, ikinci bir, biraz daha ekstra, hani üçüncü tonu da küllü gibi. Çok detaya girdim. Neyse. Yani bu boyalar genelde bu şekilde. O yüzden bizim kendi karışımımızı kendimiz yapmamız gerekiyor. Hemen yapıyoruz şimdi. Bir de şöyle bir şey daha var. Şunu da ekleyeyim. Boyayı sürdükten ve beklettikten sonra yıkama aşamasında boyanın içerisinden çıkan saç kremi var. Onu kullanmıyorum. Kendi şampuanımı da kullanmıyorum. İkinci boyayı yapacaksam eğer. Şampuanlamadan sadece duru suyla iyice akıtarak tüm boyayı saçtan arındırıp kurulayıp bitiriyorum süreci. Ondan sonra ikinci boyayı yapıyorum yapacaksam. Eğer ikinci boyam yoksa o zaman çok az kendi şampuanımdan dipleri biraz köpürtürüm. O kadar yani. Yarıya kadar 5.11. Bunun oksidanını da ekleyeceğim. Bunu kenara ayırıyorum. Yarıya kadar 6 ekliyorum. Sonra 7.11 ekliyorum. 7.11'i de bu şekilde ekledim. Şimdi ışıltılara geçiyorum. Çok az yine 7.77 ekleyeceğim. 7.77 şu kadar ekledim. Şimdi ikinci ışıltı Davines'e geçiyorum. Keratin ekliyorum. 4 pompa ekledim. Bunları iyice bir karıştıracağım. Ondan sonra oksidanlarını ekleyeceğim. Yavaş yavaş oksidan ekliyorum. Şimdi hemen bu karışımı saçlarıma uygulamaya başlayacağım. Bunun için önce şu boya gömleği de harika bir şey oldu bu arada arkadaşlar. İsteyen olursa link paylaşırım. Yani artık böyle tişörtlere bir şeyler değdi falan derdi yok. Bunda bayağı ihtiyacım varmış böyle bir şeye yıllardır. <laughs> Hiç farkında olmadan. Şimdi yine saçlarımı ayıracağım önce. Eldivenlerle bu iş çok zor ya. Yine alttan başlayarak gideceğim. Üste doğru.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Ama şimdiden bile bakınca yani gerçekten yüzün gözün açılmıyor mu şöyle bir koyu tonla. Yani herhalde ben sarıdan çok bıkmışım. Ona yoruyorum artık. Yarım saat 35 dakika bekleyeceğim. 35 dakika sonra buradayız. Gördüğünüz gibi son hali bu şekilde. Muhteşem bir saç oldu. Yine her zamanki gibi. Bu saçta içerisine eklediğimiz bütün tonları 6'yı, 7'yi, 77'yi, 10.72'yi, 5.11'i hepsini bulabileceğiniz ufak ufak ışık oyunları yapabilen bir saçımız oldu. Bu arada boyamadan sonra tekrar bir keratin bakımı yaptım. Onu da nasıl yaptığımı anlatayım kısaca. Kullandığım keratini herhangi bir sıvı keratin olabilir bulabildiğiniz. O sıvı keratinden de yarım çay bardağı kadar yıkandıktan sonra havluyla hafif suyunu aldım. Saçlarıma keratini uyguluyorum. Her tarafına getiriyorum. Tabii ki sadece boy ve uçlarına, diplerine getirmiyorum. Çünkü diplerin daha fazla hani sünmesini, daha fazla yapışmasını istemeyiz. Çünkü keratin ister istemez saçı çok fazla düzleştirdiği için işlem sırasında ve bir ağırlık verdiği için saça, çünkü tutunuyor. O ağırlıkla birlikte saçın biraz daha aşağı çekilmesine sebebiyet verebiliyor. Bu sebeple ben sadece boy ve uçlarını uyguladım. 30-40 dakika bekletiyorum bu şekilde, ıslak bir şekilde. Saç kurutma makinesiyle tarayarak kurutuyorum. En sonunda da fön çeker gibi tarakla düzleştiriyorum. Bunu yaptım. İstediğim gibi bir saç elde etmiş oldum. Tabii ki kısa zamanda, yani birkaç hafta içerisinde çok az akmasını bekliyorum. Bu her zaman bütün boyalarda böyle bir şey. Tabii ki olacak. Yani hiçbir zaman bir saç kremi kullandığınızda ben bu saç kremini kullandım artık bir sonraki saç kremi kullanana kadar saçlarım ışıl ışıl ve parlak, bir sonraki kullanmamda bir aya tekabül ediyorsa öyle bir şey mümkün değil. Boyada da aynı şekilde. Yani saçın yapısı gereği üzerine eklediğimiz, üzerine tutunmasını istediğimiz herhangi bir şey üzerinde belli bir süre tutunabiliyor. En zor tutunabilenler de 11'ler oluyor, 1'ler oluyor, yani küllü tonlar oluyor. Eğer bu tonu istemezseniz, yani bunun daha küllüsünü, ben kızıl yansıma hiç istemiyorum, kumral ya da küllü bir kahve istiyorum derseniz o zaman içerisine eklediğimiz o 7.77'yi, yani şunu eklemiyoruz. Peki ne yapıyoruz? Onun yerine 5.11'i eklemiştik, 6'yı eklemiştik. Daha küllü olsun dersek, çünkü içerisine 10.72'de ekledik. Biraz daha küllülük istersek ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz.
Az bir şey 0.22 ekliyoruz ve istediğimiz küllü tona erişebiliyoruz. Her ne kadar alt tonumuz turuncu olsa da bu bizim bazımızdı. Bu bazın üzerine ne eklersek artık hangi boyayı fırçaya alıp sürersek o olacak. Tabii ki akmalarla birlikte turuncu alt tona yaklaşacak renk. Ama eğer küllü istersek bunu mor şampuanlarla <laughs> desteklememiz gerekiyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sorularınız için yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.